Aa anne şuradaki eve bak. Anne İsa Taş neresiydi? Sarıydı üstü hatırlıyorum. Anne bak şu eve.
Geçtik demek ki İsa Taş'ı.
Bu apartmana bak siyah.
Yok ya İsa Taş daha.
Ama şuradaki eve baksana.
Bir şey kalmamış ki yazık.
Tam buralar varsa İsa Taş'a yetişiyoruz. Aa, anne şu eve bak.
Sağdan mı dönüyorum canım, şehir merkezi?
İşte bak İsa Taş bu sarı çatı hele.
Bak.
Arsız yazan yerden git Turgay Adliye.
Hadi ya.
Bak İsa Taş'a bak, düğün
Aa,
Bu sarı çatı bak İsa Taş düğün salonu.
salonu.
Nasıldı burası ya?
gitti.
Ya eskiden ne güzeldi ya.
Hiçbir şey kalmadı.
Sadece çatısı kalmış.
Aa.
Ha, birazcık duvar. Bütün her şey yıkılmış yıkılmış işte.
Çok kötü vurdu burayı deprem.
Gelmiş.
Aferin.
Zaten Mustafa Kemal'de işte bazı yerler böyle çok kötü.
Teyze sen Mustafa Kemal'i görürsen ağlayacaksın ha. O kadar kötü orası.
Nereye Mustafa Kemal?
Demin geçtiğimiz yer ama biz oralardan geçmedik. Enkaz olan yerler kötü. Zaten kapatmışlar da yolları.
Anne Körfez'i hiç gördünüz mü ya?
Burası da çok kötü aslında.
Ya oradan geçtik. Ama bura daha kötüymüş.
Boş ver.
Hani bu adam dün döner yapıyordu.